É o DJ MGD, é o brabo da putaria.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me. Oh, hi. Welcome to my schoolhouse. Now it's time for everybody's
Ananı. Bak bak, utanmıyor şerefsiz. Çek lan arabayı. Çek. Bak bak gidiyor. Şerefsiz. Çek lan. Çek lan arabayı. Çek lan arabayı. Aha, adam kaçtı gitti.
Get over here!
Dur lan, dur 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 dur. Ananı. Tamam. Araba geliyor. Okey. Bakak. Yılbaşı hediyesi kaçtı.
Type the correct answer into the empty box. Press the Enter key on your keyboard when
Sen dur lan. Ağzına gel lan, gel. Gel. Gel, sen kimsin lan he? Ben bu şehrin başkanıyım lan. Başkanıyım lan ben bu şehrin. Başkanıyım lan. Başkanıyım, seni gebertirim. Sikerim onu senin orospu çocuğu. Öl lan. Sen nereye kaçıyorsun lan? Bak bak, kızını önüne oturmuş kardeşim. Küçük çocukları önde oturmak yasak. Bak, Türkiye'de de var. Tüm ülkede böyle şeyler var. Sen bak kirayı ödemiyorsun. Sen kirayı öde. Kira, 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 kirayı ver. Kira, kira. Öl lan. Yok, ölmedi. Lan yanıyorum, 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 yanıyorum. Sıkıştırdık. <laughs> Hayır. Daha intikamın başındayız. Değil mi? Parçalarım lan bu arabayı. Parçalarım. Parça ananı öldüm. Öldüm. Evet. Öldüm. Ne bekliyordunuz? Yani ne bekliyordunuz? Öldüm işte.
Bu arabayı çalak mı çalmayak mı? Mahallenin başkanı olduğum için her boku yapabilirim. Viyu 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 viyu. Tekerleği, arabanın tekerleği yuvarlak, ananı. Neyse boş ver. Arabanın tekerleği <laughs> Benim 2020'de karakterim ölünecek. Serbestsin, her şeyi yapma hakkın var oyunda. Evet, çünkü bu oyunun başkanı onun. Bak bak adam eziyor bak. Adam eziyor. Chat adam eziyor. Nerede lan o? Ha burada. Kardeşim. Bekle. Bekle. Utanmıyor mu lan? Ha? Utanmıyor mu minicik çocuğu ezmeye lan? Ha? Utanmıyor mu lan minicik çocuğu ezmeye? Ha? Gömertirim lan seni. Gömertirim lan, arabanı da amına koyarım lan. Sen ablacığım utanmıyor mu minicik çocuğu öldürmeye? O anda zaten 2020 değil miyiz? Kızgın güllerin üstüne düşmüş konumdayım ben. Utanmıyor, gebert. Utanmaz herif. Utanmaz, utanmaz. Sizin cezasını verdiğimize göre artık devam. Oha! Paraya bak. Paraya bak lan. Chat paraya bak. Oha. Neyse. Ya şarkımızı açabiliriz. Arabanın tekerleği yuvarlak, yuvarlak, yuvarlak. Arabanın tekerleği yuvarlak. Nın dın dın. Karı sürmek hayat güzel bari, trip atmak karıyı da öldür. Karı yok pişmanlık. Parasını da aldık, gidebiliriz. Arabanın tekerleği yuvarlak, yuvarlak, yuvarlak. Arabanın tekerleği yuvarlak. Vın vın vın. Utanmıyor mu lan? Utanmıyor mu lan koskoca belediyenin yolunu kesmeye? He? Bak bak kaçıyor bir de. Kaçıyor, ben bunu gebertirim. Bak kaçtı gitti ya. Hemen hemen yakalamamız gerek. Gel lan buraya, itin doğurdu.
Ananı. Bak bak, utanmıyor şerefsiz. Ahlaksız. Ahlaksız lan, ahlaksız. Gel lan buraya. Gel. Sen utanmıyor musun koskoca belediyeyi vurmaya he? Çek lan arabayı. Çek. Bak bak gidiyor. Şerefsiz. Çek lan. Çek lan arabayı. Çek lan arabayı. Aha, adam kaçtı gitti.